Herkese merhaba. Biliyorum siz de benim gibi futbola gönülden bağlı olanlardansınız. Bu nedenle A milli takımımızın Karadağ karşısında 2-2'lik beraberliği sırasında ve sonrasında duygu sağanağı yaşamış olmanız lazım. Sinirlenmişsinizdir, sevinmişsinizdir, üzülmüşsünüzdür, hayal kırıklığı yaşamışsınızdır. Ben en çok hayal kırıklığı yaşadım ve üzüldüm. Evet, Karadağ'la berabere kaldık. Karadağ'la ya, Karadağ'la. Karadağ küçümsemek için söylemiyorum. Bizim konumumuzu düşünerek söylüyorum bunu. Ve bu sonuçlar sonrasında bir Şenol Güneş ya da teknik direktör eleştirisi yapmak işin en kolayı. Ha bak ama şu tamam. Neden Kenan Karaman'da Kerem Aktürkoğlu değil? Neden Kenan Karaman'da Kenan Aktürkoğlu değil? Bu seçimi yapabilirsiniz. Bir teknik direktörsünüz ama kimse kusura bakmasın. Burada da takım formasını çıkarmak durumundayız. Kenan da bizim çocuk, Kerem de. Fakat bir kadro yapıyorsanız şu andaki form durumlarına bakarsanız Kerem'i değil de Kenan'ı seçerseniz eleştiri gelir. Hesap vermek değil ama soruya cevap vermek zorunda kalırsınız. Gerekçenizi açıklamak durumundasınızdır çünkü. Ben bilirsiniz hesap soranlardan değil, gerekçeyi merak edenlerdenim. Çünkü öğrendikçe, ne düşündüğünüzü bildikçe daha doğru yorumlar yaparsınız, daha doğru yolda ilerlersiniz. Ve başka bir şey daha söyleyeyim. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Hepimizin bir sorumluluğu var. O da şu. Bunu nasıl yaparız gerçekten bilmiyorum ama milli takım söz konusu olduğunda üzerimizde hangi forma varsa o formayı çıkarmak durumundayız. İsimler üzerinden yürüdüğümüz zaman, isimler üzerinden eleştiriler yaptığımız zaman yolu uzatıyoruz. Vakit kaybediyoruz. Hoş, bu eleştiriler olmasa da vakit konusunda son derece savurganız. Anlatacağım size neden savurganız. Gereken eleştiriler Avrupa Şampiyonası'ndan sonra yapılmadı mı? Yapıldı. Yapıldı da ne oldu? Aynı tas aynı hamam. Kimse hiçbir bedel ödemedi. Kimse pardon hata bende ben burada iniyorum demedi. Ha pardon, Şenol Güneş sorumlu benim dedi ama o kadar. Değişime ihtiyaç var. Ben bırakayım demeyi aklının köşesinden geçirmedi. Gerçi neden bıraksın ki? Neden aklından istifayı geçirsin? 3 gün konuşuyoruz sonra kendi gündemimize dönüyoruz. Neden bıraksın Şenol Güneş? Yönetenler de değişim şart, değişim şart. Böyle devam etmemeliyiz demedi. Ne yaptık? Aynen devam. Sonuç? Karadağ beraberliği. Futbolda var bunlar. Fakat bizde başladı mı uzun sürüyor arkadaş. Dünya sıralaması basamaklarına inmiyoruz. Adeta parçalayarak düşüyoruz. Daha nasıl bir uyarı olsun? Dikkat edin. Dikkat edin. Maç kazanamıyorsunuz. Böyle bir jenerasyonla hem de böyle bir jenerasyonla bu futbolcularla maç kazanmakta zorlanıyorsanız durumu bir gözden geçirin. Durumu bir gözden geçirin.
Yok. Anında aksiyon alma, harekete geçme becerimiz noksan bizim. Hele bekleyelim gün doğmadan neler doğar. Pire için yorgan yakılmaz. Öfkeyle oturan zararla kalkar. Acele işe şeytan karışır. Bilmiyorum, belki yıllar içinde genlerimize işlemiş bir durum bu. Peki ne yapılabilir? Yani Şenol Güneş gitse başkası gelse sonuç değişebilir mi? Bunu bilemeyiz. Belki de değişmez. Aynı tas aynı hamam ama öncelikle biz bir sistemi değiştirmeliyiz. Mesela en azından çoğunluğun düşündüğünü yapsalar, çoğunluğun düşündüğünü, Hamit Altıntop A milli takımın sorumlusu olsa ve Hamit Altıntop'un sorumluluğunda şekillense A milli takım, iyisini bırakın bir yana, niye kötü olsun ki? Niye kötü olsun? Aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp da farklı sonuçlar bekleyenler için Albert Einstein yıllar önce aforizma bırakmış. Diyor ki, aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp da farklı sonuç bekliyorsanız, dilim varmaz Einstein'ın böyle yaşayanların neye benzettiğini söylemeye. Sevgili Şenol Güneş hocam diyor ki, pozisyon üstünlüğü bizdeydi. Kimde olacaktı? Ya Karadağ'la oynuyoruz. Karadağ'la yahu. Bak tekrar söylüyorum. Bir kere daha vurguluyorum. Karadağ küçümsemek için söylemiyorum. Biz neredeyiz? Biz kendimizi ne görüyoruz? Ona bakarak söylüyorum. Biz şuradaysak Karadağ nerededir? Evimizde Karadağ'la oynuyoruz. Oyun üstünlüğü bizde olmayacak da kimde olacak? Eğer kadro ile ilgili büyük bir derdimiz yoksa, ki yok, İngiltere'den gelmeyenleri ya da gelemeyenleri Karadağ maçına özel olarak eksiklik olarak kabul etmiyorum. O zaman sorunu elbette teknik direktörde arayacağız. Bu takım başarısız, bu takım kırılgan ve ne biz futbol severler olarak ne de futbolcular bu başarıyı, bu başarısızlığı hak etmiyoruz. Ha dur. Bu böyle gitmez elbet. Bizim çocuklar coştururlar. Bu normal. Çünkü kadro olarak birçok ülkenin önündeyiz. Ama onlar da öz eleştirisini yapsın bir zahmet. Başkalarına yapılan eleştirilerin arkasına sığınmasınlar. Karadağ karşısında 2-0'dan maç vermemeliydiniz. Puan vermemeliydiniz. Bu kadar kopuk oynamamalıydınız. Konsantrasyonunuzu kaybetmemeliydiniz. Kaleciniz 4 kişilik baraj istiyorsa 4 kişilik baraj kurmalıydınız. Karadağ içeride puan vermemeliydiniz. Yine başa döndük. Avrupa Şampiyonası'nda futbolumuzda çimin dibine gömüldük mü? Gömüldük. Futbolda olur mu böyle şeyler? Olur. Olur ama bizim gibi futbolu gelişmekte olan ülkelerde olur. Hatta futbolda bu kadar yatıp kalkan başka bir ülke yoktur ki istikrar çizgisinde bu kadar sapma olsun ya. Arka arkaya istikrarlı geçen 4 maçımız yok ya.
Bazen ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ve diyorum ki futboldaki yerimizi biz abartıyoruz. Futboldaki yerimizi biz abartıyoruz. Çünkü umudumuz hiç bitmiyor bizim ya. Hep umutluyuz. Hep yarınlardan olumlu beklentiler içindeyiz. Avrupa Şampiyonası'nda batıyoruz. Moral bozmayalım, Dünya Şampiyonası var. Peki tamam. Dünya Şampiyonası elemelerinde kendi sahamızda berabere kalıyoruz. Dur. Şimdi değişimin sırası değil. Onları sonra konuşuruz. Hele önümüzdeki maç bitsin. Umut bizi terk etmedikçe hatalarımızla, yanlışlarımızla doğru düzgün yüzleşemiyoruz. CEBELİTARIK maçını kazanacağız elbet. Kazanacağız ve yine etraf toz pembe görünecek. Umutlarımız yine çiçek açacak. O kötü günler geride kaldı diyeceğiz. Yok ya. Daha neler. CEBELİTARIK galibiyeti ne kadar farklı olursa olsun bize bunları söyletmemeli. Evet, tabii ki CEBELİTARIK karşısında farklı kazanma ihtimalimiz çok yüksek ve muhtemelen de kazanacağız. Ama bu galibiyet bugünleri unutturmamalı. Bu aldığımız olumsuz sonuçları göz ardı ettirmemeli. Nedenleri sorgulamayı bıraktırmamalı. Çünkü haritada yerini zor göstereceğimiz küçücük bir ülkeden alacağımız galibiyet olsa olsa göz boyar sadece. Avrupa Şampiyonası'na, Dünya Kupası'na istikrarla katılan bir ülke olalım ya. Bundan daha büyük bir beklentimiz yok yeminle, nasıl olsun? Önce futbol dünyasındaki yerimizi bir kabul edelim ya. Önce bir ona bakalım. Biz bu futbol dünyasında neyiz? Neredeyiz? Yıldız mıyız? O zaman niye parlamıyoruz pırıl pırıl? Gezegen miyiz? O halde neden kendi etrafımızda ve güneşin etrafında düzenli şekilde dönemiyoruz yörüngemizde? Yazımız yaz, kışımız kış değil ya. Gezegen görüntüsünde kocaman bir meteoruz biz. Gezegen görüntüsünde kocaman bir meteor. Ne zaman kime çarpacağımız ya da çarpılacağımız belli değil. Önce futbol dünyamızdaki yerimizi kabul edelim. Neyiz biz? Neredeyiz? Yeminle şu videoyu yaparken, konuşurken ben ter içinde kaldım, görüyorsunuz. Biliyorum ki futbolcularımız da, teknik direktör Şenol Güneş de en iyisi olsun diye uğraşıyorlardır. Özellikle futbolcular. Kim ister ya? Kim ister 2-0 öne geçtiğim bir karşılaşmayı 2-2 berabere tamamlayıp göğsünü gere gere sokakta yürüyeceğine başını öne eğmeyi? Kim ister maçtan sonra coşkulu cümlelerle televizyon karşısında futbol severlere mesajlar vermek yerine mazeretler üretmeyi? Kimse istemez. Ama bir şey de yolunda gitmiyorsa onun teşhisini ve tedavisini de yapmak lazım. Biz her şeyi zamana bırakıyoruz. Zamana bıraktığınız hiçbir şey düzelmez eğer teşhisinizi ve tedavinizi yapmıyorsanız.
Üzülüyorum. Bu jenerasyona üzülüyorum. Ülkemizde hakikaten futbolu gerçekten sevenler, onlara üzülüyorum. Ve en çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Hani bir dönem milli takımımızla ilgili, milli takımımızla taraftarlar arasında bağ kopmuştu. O bağ onarıldı sıkı bir şekilde. Yeniden o bağ kopar diye korkuyorum. Ona üzülüyorum. Bir kere daha vurgulamak isterim. Lütfen eleştirilerimizi futbolcular üzerinden yaparken takım kimliklerimizi bir tarafa bırakıp eğer varsa formalarımızı çıkartalım. Çünkü isim üzerinden yola çıkmak bize hem vakit kaybettirir hem yolumuzu kaybettirir. Bir an önce doğru teşhis, doğru tedavi. Onu yapacak olan da biz değiliz. Biz sadece konuşan taraftayız. Milli takımımıza bundan sonraki maçlarında yürekten başarılar diliyorum ve yeni videolarda yeniden karşılaşmayı diliyorum. Görüşmek üzere.